Hepinize merhaba. AYT Merhaba Kampı'nın 10. videosuyla beraberiz. Daha önce de belirttiğim gibi artık da ikinci etabına başladık bu kampın. İkinci etabında trigonometri, logaritma ve fonksiyon grafikleri, parabol grafikleri sorularına giriş yaptık. Umarım sizin adınıza verimli çalışmalar olabiliyordur bu soru çözümleri. Umarım size bir şeyler katabiliyorumdur. Lütfen yorumlarda bunların size fayda sağlayıp sağlamadığını, efendime söyleyeyim, şöyle yapsak daha faydalı olabilir, şöyle yapsak daha güzel olabilir tarzı yorumlarınızı lütfen belirtin. Vakit kaybetmeden soru çözümümüze başlayalım. Arkadaşlar burada gördüğümüz ifade cos x artı cos x eksi cos y ifadesidir. Neden? Bakın cos x çarpı cos y artı sin x çarpı sin y. Yani şunun açılımıdır. Cos x eksi y ifadesinin açılımı şudur. Cos x çarpı cos y eksi sin x çarpı sin y. Bakın arkadaşlar aynen de budur. Demek ki bu kosinüs 40 eksi x ifadesinin kök 3 bölü 2 eşit olduğunu biliyorum ben. Kök 3 bölü 2 ifademiz ne eşittir? Kosinüs 30'a. Demek ki 40 eksi x eşittir 30, x eşit gelir buradan 10. Gayet basit, güzel bir trigonometri sorusuydu. Geçtik ikinci sorumuza. Bakın arkadaşlar bir logaritma sorusu. Bilenin kolaylıkla yapabileceği, işlem önceliğine önem verirse gayet kolay bir şekilde çıkarabileceği bir soru. Parantez içinden başlayalım. Logaritma 3 tabanında 63 eksi 1 eksi 1'i ben logaritma 3 tabanında 3 diye yazsam. Tabanlar aynı, o zaman işlemi yap gitsin. Logaritma 3 tabanında 63 eksi logaritma 3 tabanında 3 eşittir. Logaritma 3 tabanında 63 bölü 3. Bu da 21'e eşittir. Getir devam et. Logaritma 3 tabanında 21 çarpı logaritma 21 tabanında 3. Bunlar gider. Bunlar gider. Geriye kalır 1. Gayet basit, kolay bir logaritma sorusuydu. Yaptık gitti. Evet, solda bulunan mor kutulardan başlayan karşısına çıkan iki kutudan negatif yazan ifade. Bakın biz negatif yolu takip edeceğiz. En son geldiğimiz yerdeki değeri de hesaplayacağız. Demek ki çıkan değer kaçtır? Arkadaşlar sin 70 birinci bölgede olduğu için pozitiftir. Cos 110 ikinci bölgede olduğu için negatiftir. Biz buradan gideceğiz. Geldim. Sinüs eksi 110 yani üçüncü bölge. Üçüncü bölgede sinüsümüz bizim nedir? Negatiftir.
Kotanjant 44 birinci bölgede pozitiftir. Demek ki ben bu yolu takip edeceğim. Nereye geldim? Tanjant 210'a. Tanjant 210 dediğiniz ifade sizin nedir? Tanjant 210 eşittir tanjant 180 artı 30. Değil mi? Tanjant 180 artı 30 da tanjant 30 değil midir? 180'de isim değişmez. 180'i düşündüğümüz yerden artı 30'u geldiğimizde de tanjant pozitif olacaktır. Demek ki tanjant 30 nedir? 1 bölü kök 3. A şıklarda yok. Ne yapmış adam? Şık eşitle kökten kurtarmış paydayı. Kök 3 ile çarptım ben bunun. Paydayı genişlettim yani. Kök 3 bölü 3'tür. Bakın Denizli seçeneği gayet güzel geldi. Devam edelim. Bu sorumuzu iptal ettim. İptal etmemdeki ana amaç şudur. Şurada gördüğünüz gibi iki ifade var ve iki ifadenin arası bakın yani bunlar birbirinin eşlenik ifadesi esasında. Tam olarak ifade edersek arada küçük eşitlik belirtmiş. Bu tür sorular size öğretilen müfredatta bence olmaması gereken şeyler. Çözülüyor mu? Çözülüyor. Soru doğru mu? Doğru. İkisi de doğru. Ama ÖSYM de bu tarz soruları kendi içinde kullanmamaya çalışıyor. Çünkü dediğim gibi size öğretilen müfredatta bu yok. Size öğretilen müfredat dediğimde özellikle 2016 sonrası liseye girişli olan arkadaşlarda bu tarz sorular pek anlam ifade etmiyor. Çözüyoruz. Öğrenci diyor ki hocam bu niye böyle geldi, şu niye böyle oldu, bu eşitlik bilmem ne. Onun için dediğim gibi ÖSYM de sormadığı için kafa karışıklığı yaratmamak namına geçtim diğer soruya. Gayet güzel bir soru. İçinde hem üçgenler hem öklit hem logaritma barındıran gayet güzel bir soru. Bakın arkadaşlar. Bütün ifadeleri taşımış yukarıya, bize x kaç olabilir demiş. Arkadaşım 90'dan 90 inmemiş mi? Burada da iki parça yok mu? Demek ki bu ifade nedir? Kök içinde şu iki ifadenin çarpımı. Nedir yani? Log x2 çarpı log x4. Doğru mu? Doğru. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Şunu yapacağız. Bak şurada ne var? Burada bir dik üçgen. Hipotenüsün 5 kök 3. Demek ki bu ikisinin toplamı 5 kök 3'ü verecek. 5 kök 3'ün karesi diyeceğim. O da nedir? 75. Eşittir. Bunun karesi log x2'nin karesi artı bu ifadenin karesi direkt log x2 çarpı log x2 diyeceğim. Çarpı bu 4 diye bunu buraya attım. Tamam. Şimdi ne yapabiliriz hocam? Şunu yapabiliriz. Paranteze alalım direkt. Neyin parantezine alalım? Burada bakın ortak olan ne? Log x2, log x2 parantezine alayım ben bu soruyu. Log x tabanında 2 parantezine aldım. Burada ne kaldı?
Pardon, karesi parantezine alıyorum. Çünkü iki tarafta da karesi var. Ne kaldı? Burada 1 kaldı. Burada 2 kaldı. Burası 3 değil mi? Sadeleştir. Kaç kaldı? 25. 25 eşittir logaritma x 2'nin ikinci kuvveti. Neyse. Devam edelim. Karelere iki tarafta kökü alırız. Kökü alırsam burası 5. Karşı tarafta logaritma x tabanında 2 yapar. Bakın gayet basit bir şekilde bu ifade eşitmiş. Bu da nedir? Demek ki x buradan kök 5'in, yani pardon kökün kuvveti 5 burada. 2 olacaktır. Neden? Bunu 6 atarım. 1 bölü 5 olarak. Üstü de zaten 1 geldiği için gayet basit bir şekilde gelecektir. Onun için doğru cevabımız Adana seçeneği. Diğer soruya geçiyoruz. Evet, gayet güzel bir soru. Bu soru integralle Riemann üst toplam, alt toplam olarak karşımıza çıkar. ÖSYM'nin bir defa yeni müfredatta yani YKS sistemine AYT kısmında sorduğu bir sorudur. Sorunun mantığı şuna dayanır. Riemann alt toplam üst toplam bu aslında bir Riemann alt toplamıdır. Aynı zamanda bir parabol alt toplamıdır. Üst toplam da budur. Yani şöyle olduğunda da üst toplam yapıyor. Evet arkadaşlar, bu grafiğimiz şuymuş: ax kare. Bakın biz çıktığımızı siyah beyaz aldığımız için renkleri görmüyorsunuz. Şöyle diyebiliriz. Şu ikisi yeşil, bu ikisi kırmızı. Evet arkadaşlar. Bize demiş ki mavi ve kırmızı dörtgenlerin köşeleri tamam, bu bilinen bilgi. Büyük mavi dikdörtgen. Bu büyük mavi dikdörtgen. Tamam. Bunun alanı bu küçük kırmızının alanından 48 fazlaymış. Bakın şu alan tabanım 1 değil mi? Şu yüksekliği nasıl bulurum? Bakın direkt şuradır. Demek ki ne? Eksi 5'in karesi 25, 25a. Alan nedir? 25a çarpı 1'den 25a. 25a eşitmiş. Küçük üçgenimizin tabanı 1. Burası nedir? 9a. 9a artı 48. 48 fazlaymış. Attım karşıya, 16a eşittir 48. A eşittir 3. Gayet kolay. Bitti. Bizden istediği neymiş? Tüm dörtgenlerin alanı. Bu dörtgenin alanı 25a. Bu dörtgenin alanı 1 buradan 4'ü yazdım buraya. 4'ün karesi 16. 16a. Bu zaten bulduk. 9a. Bu da bakın 4'ün geldiği yer karesine 16a. Toplayın 16 9 daha 25, 25 25 daha 50, 16 daha 66a'yı istemiş benden.
A 3 değil miydi? Yazın 66 çarpı 3'ü. O da 198 gelir. Doğru cevabımız 198'dir. Dediğim gibi gayet kolay, gayet güzel, keyifli, bilenin gayet kolay bir şekilde çözebileceği bir soru. Bu soru AYT'de bu yıl gelebilir mi? Gelebilir. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam Riemann alt mı üst toplamını 2019'da ÖSYM sormuştu. Yeniden sorabilir integral içinde yahut bu şekilde parabolik bir ifade içinde. Lütfen bu tarz konulara, bu tarz sorulara dikkat edelim. Genel olarak soru çözümü yaptığım tüm soruları özenle seçmeye çalışıyorum. Çünkü hani ÖSYM'nin sormayacağı, müfredata koymayacağı soruları boş yere çözmek istemiyorum. Diğer video çözümü yapan arkadaşlar gibi hani bazıları gerçekten bakıyorum. Bir kısmı hiç olmayacak derecede zor sorular çözmeye çalışıyor. Bir kısmı hiç olmayacak kadar kolay sorular çözmeye çalışıyor. Bu iş ne zor ne kolay şekilde çıkar arkadaşlar. Bu iş orta karar çıkar, bol işlemli çıkar. Gördüğünüz gibi bakın her taraf soru çözümü yaptığımızda her taraf işlemli oluyor. Kağıtta bir boşluk kalmıyor. ÖSYM'de bu tarz sorular çözer. Dikkat edin. Açın 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 5 senenin tüm TYT, AYT matematik video çözümlerini açın. Çıkmış soruların çözümlerini. Hiçbirinin kağıdın herhangi bir bölgesinde boşluk kalmaz. Çünkü adamların istediği bu. Bunlar birer süre sınavı, hani bilgi sınavı değil artık. O kısa sürede ne kadar bildiğini aktarabiliyorsun, ne kadar işlem uzadıkça strese girmiyorsun, bunu ölçüyorlar. Lütfen bol bol soru çözün, bol bol deneme çözün. Konu eksiği bırakmayın. Umarım verimli, faydalı bir çalışma olabilmiştir. Diğer sorularda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.